Selam. Şimdi 1532 gündür ortalıklarda yokum. Aslında bu süre birazcık daha uzardı ama az önce birkaç tane eski videomu izledim ve sonra dedim ki Sena sen ne yapıyorsun? Yapabilirsin, bunu yapmaya devam etmelisin dedim. Şimdi bu süreçte çok fazla şey değişti. Aslında saçlarımı önce kahverengiye boyamıştım. Siz pek göremediniz. Ondan sonra tekrardan turuncuya boyadım. Sonra kendim kestim falan. Hatta o kestiğim saçlardan fırça yapmak için hala saklıyorum. O zaman şöyle mi yapsak? Madem öyle o zaman <laughs> saçlarımdan fırça yapalım mı? Hadi saçlarımdan fırça yapalım. Fırçayla bir fırça elimize bir fırça alıp şimdi karşılaştıralım. Koşuyoruz. Tüm fırçalar burada. Çünkü çalışma odası çok dağınık olduğu için ben yine salona taşındım. Fırçalarım. Bütün fırçalarım burada. Şimdi bu fırçalarımın ortak özelliği ne? Şöyle bir kılıfları var saçı tutan. Acaba şöyle dandik ve hiç kullanmadığım bir fırçanın fırçalarını koparıp onun yerine kendi saçımı mı koysam? Tamam, bunu kullanabiliriz. Ucu koptu. Bunu kullanacağız uç olarak. Buraya da alüminyum folyoyla bağlayacağım ve yüksek dozda hot glue, silikon, yüksek dozda sıcak silikon, kırık bir fırça, 3 numara yazıyor. 3 numara kalınlığında yapmam <laughs> lazım. 3 numara bir fırça, birazcık bunu tutacak alüminyum folyo ve bu kadar. Yanıma bir de tarak aldım. Çünkü saçlarımın taranmaya ihtiyacı var. Bunların da taranmaya, hatta bunun birazcık değil bildiğin yıkanmaya ihtiyacı var. Çünkü böyle aşırı yağlı bir saç tipim olduğu için bir günde yağlanıyor. Yapacak bir şey yok. Bu video böyle. Sorry. Geri dönüş videom için özenemezdim arkadaşlar. Çünkü özenince yapamıyorum. O yüzden bu böyle. Şimdi bunu tarıyorum. Anlamsızca. <laughs> Neden tarıyorum kimse bilmiyor. Ama tarıyorum. Bu arada biliyor musunuz ben yeni mikrofon aldım. Durun sesi oradan kaydedeyim. Bekleyin. <laughs> Abi mükemmel bir YouTuber'ım şu anda var ya. Üf, efsaneyim. Yani Ne yapayım? Böyle biri. Böyle biri. Sena da böyle biriymiş. Üzgünüm yani. Evet arkadaşlar, şimdi artık şu anda sesim çok daha güzel ve mükemmel kaliteli ötesi geliyor olmalı. Çünkü şu anda artık sesi mikrofondan alıyoruz. Şimdi gençler, bunu böyle taradım güzelce. Nedenini bilmiyorum ama taradım. Şimdi saçlarım çok kırık bu arada. Bu kadar kırık saçtan fırça mı olur? Sıcak silikonumuz ısınıyor. Sıcak silikonumuz ısınırken biz saçımızı taramaya <laughs> devam edelim. Çünkü niye olmasın ki? Bu arada bu iki parça demiştim size. Böyle şöyle kestim. Bir tanesi yeter bize. Şunu bir çıkarayım. Şöyle. Bunu bir daha bir bağlayayım. Saçımızı bağladık. Yukarı doğru çekiyoruz. Mahvoldum. Bu videodan sonra bir temizlik <laughs> yapmam lazım. Bakın ASMR. Duyuyor musunuz? Bunu kestik arkadaşlar. Şimdi şunu böyle üstüne oh, yandı. <laughs> Keseyim biraz, çok büyük, anlamsız büyük. Şimdi bunun içine işte şey döktük, silikon. Şimdi bunu böyle çeviriyorum. Şu ucunu keseyim düzgünce, çünkü düzgün olsun değil mi? Şimdi şuraya biraz daha silikon sürüp bunu böyle yapıştırmaya çalışıyorum kendine. Bu çok saçma bir şey ya şu anda burada var ya. <laughs> Elim yandı. Tamam. Yani şu anda tamamen deneysel bir çalışma yapıyorum burada yani.
Arkadaşlar bugün sizinle Harry Potter süpürgesi yapmaya karar verdik saçımızdan. Öyle bir şeye döndü bu yani, <laughs> fırça falan gibi. Olmadı hiç. Yine böyle bir parça kestim. Bunu bir de böyle ikiye de katlayayım. Şimdi bunun böyle üstüne dolayacağız. Tamam mı? Neşe. Neşe git buradan. Yanarsın. Yani böyle bir şey oldu bu şimdilik. Ben bunu şimdi keseceğim. Kesmeye devam ediyoruz. Şimdi hafif oval bir fırça yapalım dedim. Çok mu büyük? Biraz daha küçük olması gerek değil mi? Böyle ortaya doğru birazcık daralması gerek ya. Şimdi bununla daha böyle minik minik kesiyorum. Of, bu çok güzel kesiyor bu arada. Ben bununla kaşımı kesiyorum normalde. Yani şu köşelerden böyle alıp ortalara doğru daha çok bırakmaya çalışıyorum. Hani böyle sanki ortaya doğru daha oval bir fırçaymış gibi yapmaya çalışıyorum. Kırpıklıyorum. Bir şey değil mi? Fırçaya benzemeye başladı. Hoşuma gitti ha. Evet arkadaşlar, milyon tane kırpmanın sonunda şöyle bir şeye çevirebildim. Böyle bir şey oldu yani. Şimdi bunun şu kısmını kaplayacağım. Şimdi bunu güzel görünmesi için kaplayacağım. Ondan sonra bir deneyeceğiz sizinle. Bir de şuraları toparlayacağım. İyi. Gördüğünüz gibi fırçamı kapladım. Bununla birlikte, bununla kapladım böyle. Çok dengesiz bir fırça <laughs> oldu. Burası çok kalın. Ucu kalın. Tipi çirkin. Şimdi bunu deneyeceğiz. Sulu boya. Bir sayfa açtık. Ve sulu boyamızı da alalım. Bunun üstüne birazcık su fıslatayım.
Şimdi fırçamızı ıslatacağız. Şurada suyum vardı. Bu şekilde ıslak şu anda gördüğünüz gibi. Kırmızıya batırıyorum. Biraz daha su alayım. Şimdi arkadaşlar Talihsiz Serüvenler dizisi neticesinde maalesef bu kısmın kayıtları yok olmuş. Yani kaydetmemişim daha doğrusu fırçayı denediğim kısmı. O yüzden şu anda tekrar kaydediyorum ve telefonu da elimde tutarak çektiğim için birazcık ekran oynuyor. Kusura bakmayın. Çünkü daha tepeden çekecek bir düzenek kuramadığım için güzel çizim videoları da gönderemiyorum. Fırçayla ilgili düşüncelerime gelirsek yani bence iyi olmadı. Hiç iyi olmadı hatta. Düzgün kesemediğimi düşünüyorum. Bunun yanı sıra saçım çok kıvrılıyor. Yani aslında bir sulu boya fırçası olabilmek için idare eder, ideal olabilir. Belki daha ince bir şey yapsam olabilirdi. Ama çok kalın olduğu için iyi olmadığını düşünüyorum. Yani çok hoşuma gitmedi açıkçası. Ama eğlenceli bir deneyimdi, değişikti. Bununla kesinlikle akrilik falan yapamayız. Ya da işte yağlı boya falan tarzı bir şey zaten kesinlikle olmaz. Ama işte sulu boya için belki birazcık daha incesini yaparsak olabilir. Bir de bunu yaptıktan sonra aklıma başka birkaç taktik geldi bunu var edebilmek için. Belki ilerleyen zamanlarda onunla deneyip bir video. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ben bugün gördüğünüz gibi öyle birdenbire <laughs> niyeyse saçımdan fırça yapmaya karar verdim. Aslında bu bir süredir beklettiğim bir video fikriydi. Sizinle yeni kavuşturdum. Bu fırçayı ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Atayım mı, saklayayım mı, kullanır mıyım bilmiyorum. Hiç emin olamadım yani bununla ilgili. Ben bunu birazcık daha deneyeceğim. Ondan sonra durumlara göre size söylerim. Belki ince bir fırça olsa ve birazcık daha küçük olsa, yani şu uzunluğu, o zaman daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Ama bununla sulu boya yapabilirsiniz sadece bu arada. Başka bir şey yapamazsınız. Çünkü bence akrilik boya falan yapabilmek için fazla fazla yumuşak. Daha böyle hafif şeyler yapabilirsiniz. Sulu boya bunun için uygun oluyor diye düşünüyorum. Bu videomda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri öpüyorum. Bu bence biraz iğrenç. Renk farkını görüyor musunuz? Yani çok da yok gibi ama Niye çok renk farkı yok? Bu saçım... Allah Allah. Turuncu değilken kestim. Turuncuyken mi kestim? Her neyse. Şimdi işte bu saçımdan fırça yapacağız. Bu arada bu yani bütün saçımın toplam hacmi bu kadarcık arkadaşlar. Böyle cılız bir saçlı bir insanım. Hadi bunu fırça yapalım. Güzel kokuyor ha. Fırça. Çok saçma.